Fatih Medresesi'nde eğitim gören Mehmet Reşit Efendi, halifeye ve padişaha son derece bağlıdır. Bu bağlılığının devam etmesini isteyen padişah, Mehmet Reşit Efendi'yi Konya'ya gönderir. Konya'da bir kıza aşık olan Mehmet Reşit, Reşit Efendi orada evlenir. Ama halifeye bağlılığını orada da devam ettirir ve Kuvayi Milliye aleyhinde sözler söyler. Bu sözleri Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Bursa'ya kadar şehrin, ülkenin bütün her yerine yayılır. Bunun üzerine Mehmet Reşit Efendi adına vur emri çıkarılır. Bu emirden sonra halk arasında İstanbullu Hoca diye nam salar ve dağa çıkar. Artık Mehmet Reşit Efendi Çakırsaraylı çetesine karışır. Hoca kıyafetini çıkarır ve çeteden bir insan olur. Tıpkı o insanlar gibi tüfeğiyle dağda yaşamaya başlar. Ondan sonra lakabı Küçük Ağa olur. Ve bu Küçük Ağa'yı yakalama işi Çolak Salih'e verilir. Çolak Salih Küçük Ağa'yı yakalamayı başarır. Ve ona artık Kuvayi Milliye gerçeğini anlatır. Anlatılan bu gerçeklerden, vatanın içinde bulunduğu durumdan son derece etkilenen Küçük Ağa, Çolak Salih ile birlikte yola koyulur ve tam bir vatanperver olarak eser sonlandırılır. Evet, Tarık Buğra'nın romanı bizim için çok önemli arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı en canlı şekilde, en canlı örnekleriyle Küçük Ağa'da görüyoruz. Ama bu isimleri lütfen unutmayın. Mehmet Reşit, Reşit Efendi sonrasında İstanbul'da hoca oluyor ve ardından Küçük Ağa oluyor. Çolak Salih fikrini değiştiriyor. Onu tam bir vatansever, vatanperver haline getiriyor ve başlangıçta Kuvayi Milliye aleyhine sözler söyleyen Mehmet Reşit Efendi eserin sonunda vatan sevdalısı olarak eseri sonlandırıyor. Bu eserin bir de ikinci bölümü var biliyorsunuz ki o da Küçük Ağa Ankara'da, yine olaylar Ankara'da cereyan etmiş oluyor. Peki bir diğer eserimiz Yaşar Kemal'in ölümsüz eseri İnce Mehmet. Haksızlıklara boyun eğmeyen bir karakter İnce Mehmet. O dönemin Çukurova'sını çok canlı bir şekilde bize yansıtıyor. Cumhuriyet dönemindeki halkın izlerini, halkın yaşayışını başarılı bir şekilde esere yansıtıyor Yaşar Kemal. Peki karakterlerimiz kimler? İnce Mehmet, Değirmenoluk köyünden Sefil İbrahim ve Dönen'in oğludur.
Ve bu dönemde küçük yaşta yetim kalmıştır. Döne, İnce Mehmet'in annesidir. Alçak gönüllü bir kadındır. Hayatı boyunca çok da başarı elde edememiştir. Ama bu başarısızlıktan bile mutlu olmayı başarmış bir karakterdir. Çok fazla çile çekmiştir. Abdi Ağa, köyün ağası, zalim bir karakter. Köydeki herkese can çektiriyor adeta. Ve İnce Mehmet Abdi Ağa'ya karşı bir tutumla eserin sonuna kadar o dirayetini bize gösteriyor. Hatice, İnce Mehmet'in önce sevgilisi, sonra eşi oluyor. Eser Cumhuriyet'in ilk yıllarında geçiyor ve o yıllarda halkın geri kalmışlığını bize çok canlı bir şekilde yansıtmış oluyor arkadaşlar. Peki benim anlatacağım eser özetleri bunlardı. Peki biraz da sizinle soru cevap yapalım. Hadi birlikte çalışalım. Ben size sorular sorayım. Siz de bana karşımdan cevap verin. Yine eser özetleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle yapmak istiyorum. Size bir eseri tanıtacağım. Eserin e, içeriklerini vereceğim, karakterlerini vereceğim ve türünü vereceğim. Siz de bana kim olduğunu söyleyeceksiniz, tamam mı? Başlıyoruz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Osmanlı Devleti yıllarında İlmiye sınıfının dönüşümünü anlatıyor bu eser. Karakterlerimiz Behçet Bey, İsmail Molla Bey, Ata Molla, Atiye Hanım ve Sabri Hoca. Bu eser bir roman ve yazarı Tanpınar. Nedir bu eser? Cevaplar. Evet, bu eser Mahur Beste'dir arkadaşlar. Çok önemli bir eser. Osmanlı Devleti yıllarında İlmiye sınıfının dönüşümünü çok ciddi bir şekilde görüyorsunuz bu eserde. Tanpınar'ın eserlerinin çok önemli olduğunu söylemiştim. Tanpınar şairdi, romancıydı, denemeciydi ve Tanpınar'ın eserlerinde zaman kavramı fazlasıyla vardı. Evet, devam edelim. Bir tane daha soracağım. Toplumsal yönü ağır basan bir roman bu roman ve medresede yetişen ancak sonra öğretmen okulunu bitirerek Ege bölgesindeki bir kasabada gerici ve çıkarcı bir takım güçlerle savaşan idealist bir gencin serüvenini anlatıyor. Şahin Efendi var. En önemli karakter Şahin Efendi. Rasim var. Mühendis Deli Necip var. Eyüp Hoca var. Bu eser bir roman. Bu eseri Reşat Nuri Güntekin yazdı. Nedir bu eser? Bu eser Yeşil Gece'dir arkadaşlar. Medresede yetişiyor ama okulunu bitirerek ne yapıyor? Ege bölgesindeki baskıdan kaçmaya çalışıyor. Size sorarsa Şahin Efendi'yi mutlaka sorar. Reşat Nuri Güntekin biliyorsunuz ki Anadolu'nun her yerini gezmişti. Gezi yazısı, yazıları da meşhurdu onun. Anadolu notları çok önemliydi. Çalıkuşu isimli yine bir eseri vardı. Bu da bizim için çok önemliydi hatırlarsanız. Çalıkuşu'nu da ben size çok detaylı bir şekilde anlatmıştım.
Reşat Nuri Güntekin de yine soru gelme potansiyeli yüksek bir sanatçımızdı. Devam. Evet, güzel bir eser bu. Yaşar Kemal'in az önce anlattım ya, İnce Mehmet. Yaşar Kemal'in İnce Mehmet adlı romanındaki eşkıyaları yüceltiyor. Ve öven aslında bir yaklaşım tarzını e, tersine bir anlayışla yazılıyor. Ve bu eserdeki eşkıyalar İnce Mehmet gibi özenilecek tipler değil, onun bunun oyuncağı alelade akılsız soyguncular olarak gösteriliyor. Maraz Ali var. Karakteri verir ama. Yani sorarsa karakteri verir. Maraz Ali çok önemli. Çerçi ve Süleyman Ağa var arkadaşlar. Eserin türü romandır. Yazarı kimdir? Yazarı Kemal Tahir'dir. Çok önemli bir yazar, biliyorsunuz ki Üç Kemaller bizim için çok önemli. Daha önce de pek çok eserini size sormuştum. Devam ediyoruz. Yorulmak yok. Eğlenceli. Yani soru cevap şeklinde devam ediyoruz. Bir şey yaptığımız yok. Peki arkadaşlar. Kitap yıllar önce bir köyde geçiyor ve toprak kavgasını anlatıyor. Ee, bu köy Karataş ve Karataş köyünde oğlu Karabayram, gelini Hatça ve torunları Ahmet ve Şerife ile yaşayan Irazca köy içerisindeki hiyerarşiye başkaldırı yapıyor ve yerel otoriteyle mücadeleye giriyor. Irazca'nın oğlu Bayram, annesi Iraz ve karısı Hatça ile yerel güçlere karşı haklı bir mücadelesi anlatılıyor bu eserde. Irazca, Hatça, Karabayram. Kimdi bu eseri? Hatırlayın bakayım. Romandı türü. Fakir Baykurt yazmıştı. Yılanların Öcüydü. Önemli bir eser. Peki devam ediyorum. on iki Mart askeri darbesinin toplum üzerindeki etkilerini anlatıyor bu eser. Fitnat Hanım var, İlhan var, Müjgan, Ayşen karakterleri var. Bu eser bir roman. Adalet Ağaoğlu yazıyor bu eseri. Bu eser bir düğün gecesi arkadaşlar. Adalet Ağaoğlu'nun her eseri önemli ve bu yılda çıkma potansiyeli yüksek sanatçılarımızdan. Devam ediyorum. Tozak adlı çorak bir köy var ve bu köyde köylülerin alın teriyle meydana getirdikleri bağlara devletin el koymasıyla köylünün düştüğü sıkıntılar anlatılıyor. Eğitmen Rıza, Kırabbas, Battal ve Hamdi Bey var. Bir köy romanı aslında bu. Fakir Baykurt yazdı. Fakir Baykurt'un Kaplumbağalar isimli eseri. Hadi son iki. Ankara'da bir köy olan Kıraçözler köyünde yaşayan Arif'in Traktör alma konusunda babası ve çevresiyle olan mücadeleleri işleniyor. Ve en sonunda da istediği traktörü alıyor. Arif var, İzzet var ve öğretmen var karakterlerimiz. Roman, Talip Apaydın. Talip Apaydın deyince aklıma sarı traktör zaten geliyor. Devam, son. Savaş sonrası aldatıldığını düşünen ve topluma küsen gül yetiştiren adamın elli yıl sonra evinden çıkması ve değişim karşısındaki şaşkınlığı. Şimdi size tabii bu gül yetiştiren adam şeklinde ismini vermez ama değişim karşısında o şaşkınlık e, ifadesi, o anahtar kelime gelebilir. E, Sitare arkadaşlar karakterimiz Yavuz, Charlie, Zelda, bakın bu karakterleri verir ve Tansel. Tansel çok önemli. Sitare çok önemli. Charlie ve Zelda bu roman türünde zaten gül yetiştiren adam deyince herhalde aklınıza Rasim Özdenören gelmiş oldu. Evet. Hocam sizi görmeden eser özetlerini anlayamıyoruz dediniz. O yüzden ben de bir de bu şekilde çekeyim dedim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Mutlaka söylediklerimi not alın. Özellikle şu tahtadakiler ve bu söylediklerim karakterleri de minik minik not alırsanız sizin için oldukça faydalı olacaktır. Peki bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın.